Kalınmaz.
Neden?
Canın çeker.
Çocuk emanet edilmez.
Heh, niye?
Mesaj atmış. Hadi gel, neredesin? <laughs> Geleceksen gel, saat 10 oldu, seni bekliyoruz.
Trendyol'dan böyle ürünlere soru olarak sormuştum ki benden ayrıldın mı?
Arkadaşlar dedim. Çünkü en sonunda onlar kalıyor.
Ben D yaptım.
Neden?
Neden? Çünkü adamı tanıyorum.
Nereden?
Yani.
Ya o yüzden tespit için hanımefendiye teşekkür şey.
Bak abi şöyle yapar. <laughs> Hangi ürüne yazmış? Ne satıyorsunuz?
Kadın kıyafeti satıyorum.
Kiloda yazmış.
Emre, hem evi temiz bırakmanı istiyorum bir de. <laughs> Bir de kedime de düzgün sahip çık. Bir yere gidemiyorum senin yüzünden.
Bir daha kedi emanet eder misin Emre?
korkudan. Asla etmem. Geçen o arkadaşıma bıraktım.
Heh.
O da geri vermeyecek.